Dostlar, bu sefer de size Türk siyasetinde iki büyük lider Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit'in birlikte geçmiş son 50 sene içerisindeki siyasetteki yerleri ve birbirlerine olan gösterdikleri saygı, sevgi ve düşüncelerin birlikteliğinde de hangi noktalarda beraber olduklarını kendi yorumumla sizlerin karşısındayım. Bülent Ecevit'i 5 Kasım günü 19 yıl önce kaybettiğimiz zaman Süleyman Demirel eski bir cumhurbaşkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Bülent Ecevit anısına bir konuşma yaptı. Ve konuşmasında da döndü, dedi ki CHP bayrağı altında konuşan bir Demirel olarak adeta CHP Genel Başkanı gibiydi dedi. O da Bülent Ecevit. Peki siyasette hem Süleyman Demirel hem de Bülent Ecevit'in siyaset sahnesine girmesinin sebepleri neydi? Türkiye'de bir 27 Mayıs darbesi gerçekleştirilmişti. Siyasi partiler başta Demokrat Parti olarak kapatılmış ve Başbakan Adnan Menderes ve iki bakanının idamıyla sonuçlanan ama buna karşılık 1961 yepyeni bir sosyal hakların daha garanti altına yaşanacağı bir 61 anayasasıyla siyaset sahnesi bambaşka noktalara geldi. Peki bu çerçevede Bülent Bey nasıl bir siyasi düşüncenin içerisinde, bu işin içerisindeydi? Bu 1957 yıllarına kadar gitmemiz gerekiyordu. Demokrat Parti'den ayrılan Hürriyet Partisi'nde bir politikacı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde İsmet İnönü ile İsmet Paşa ile görüştükten sonra Ankara Milletvekili olarak siyasete girmişti ve ardından da 1961'deki anayasanın onaylanmasından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel sekreterliğe kadar gelen bir siyasetçiydi. Peki Süleyman Bey nasıldı? Süleyman Bey de devlet su işlerinde başlayan hayatı, Amerika Birleşik Devletleri'nde aldığı eğitim ve Amerikan başkan yardımcılarıyla yaptığı görüşmelerde Türk siyasetinin ve ekonomisinin en önemli kişilerinden biri olarak siyasete girdi ve kurulan Adalet Partisi'nde de parti genel başkanlığına gelmesi ve siyasete girmesi, hükümetler kurmaları hep birlikte oldular. Süleyman Bey ne demişti? İnançlı mücadele adamını tanımaktan mutlu oldum dedi.
Bu mutlu olduğu kişi Bülent Ecevit'ti. Ecevit'le yepyeni bir soluk geldi dedi. Esasında bu iki siyasi lider Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit'in de Türk halkına yeni bir soluk vermesi çok önemliydi ve bir aradaydılar. 40 sene boyunca birbirimizi etkiledik dedi. Düşünebiliyor musun? Bir sağ parti, biri de ortanın solu olarak ilerleyen ve Bülent Ecevit'in 1971'de siyasi partinin genel başkanı olmasıyla devam eden 40 sene boyunca bir karşılıklı birbirlerini etkilendiklerini de itiraf ediyordu Süleyman Bey. İki siyasi parti örneğin özellikle 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda Necmettin Erbakan'la kurulmuş koalisyonda Bülent Bey Adalet Partisi'nin de bu olaylardan bir haberi olması gerektiği düşüncesiyle uzun yıllar Dışişleri Bakanı yıllığını yapan İhsan Sabri Çağlayangil'i başbakanlığa davet ederek Kıbrıs'ta neler olacağını ve oradan da Süleyman Bey'e gönderen de bir siyasi liderdi. İkisi de bir 12 Eylül darbesi sonucu, tabii bunun içerisinde Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan Hoca da dahil eşleriyle birlikte bir adaya gönderilmişti ve ardından da bir siyasi yasak konmuştu. O yasak bu Kenan Evren'in askeri darbe sonucu geçen dönemin sessiz bir siyasi sahnesinden geçen bir olaydı. Ama ne olduysa oldu, yasaklar sona erdi. Bülent Ecevit Demokratik Sol Parti'yi kurdu. Süleyman Demirel de Doğru Yol Partisi'ni kurdu. İkisi de bu görevi yaptılar ve sonunda Süleyman Bey aynı zamanda Cumhurbaşkanı da seçildi ve hatta bir Cumhurbaşkanlığı sırasında Başbakanı da Bülent Ecevit'ti. Böyle bir dönem geçti. Şimdi bu medeniyet, bu memleketin, devletin çıkarları, arzuları, ekonomisi, askeri stratejisi ne olursa olsun birlikte düşünce üreten siyasi partiler içerisinde bugün hala böyle miyiz? Bilmiyorum. Bülent Ecevit'le Süleyman Demirel arasındaki ilişkiler şimdi yaşadığımız siyaset sahnesinden çok daha farklı olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Son olarak da bu 12 Eylül öncesinde Bir türlü Cumhuriyet Halk Partisi de Adalet Partisi de kendi başına iktidarı bir araya getiremiyordu ama bir askeri darbe olasılığından da bahsedenler her zaman vardı. O zaman Türk basını ne yaptı biliyor musunuz? En büyük manşetleri buydu. Adalet Partisi ve CHP koalisyon kurun dedi. Maalesef o koalisyon bu 12 Eylül öncesiydi. Bu koalisyon oluşmadı ama onun ardından 12 Mart muhtırasının sıkıntılarını da birlikte yaşamak zorunda kaldık. Devrimciler idam edildi, ülkücüler hapishanelere sürüldü. Böyle bir dönem geçirildi. Bu siyaset hiçbir zaman arzu edilen bir şey değildi ama iki siyasi liderin bu siyaset sahnesinde birbirlerini etkilemiş olduklarını açıkça itiraf etmiş olması, sözlerinden bahsetmeleri ne kadar vatan evladı ve bu memleketin toprakları, geleceği ve dünya alemindeki yerini almasında ne büyük çabalar gösterdiklerini de hiçbir şekilde unutmamamız gerekiyor. Maalesef Süleyman Bey'i de kaybettik. Bu Bülent Bey'in vefatından daha sonraydı. O da bir memleketin cumhurbaşkanı olmanın ne anlama geldiğini anlamamız gerekiyordu. Çünkü Atatürk ölmeden evvel sadece ve sadece cumhurbaşkanlarının okuması gerektiği bir bu cumhuriyetin kurulma ilkeleri metnini yazmıştı. İşte Süleyman Bey bu mektubu okumuştu. Ve ondan sonraki Süleyman Bey'in Cumhurbaşkanlığındaki politikasının farklılıkları vatan ve millet çıkarlarını koruma babında gösterdiği politikalara da saygı gösterilmesi gerekiyordu. Kim bilir 12 Eylül'de götürüldüğü adada bir cuma namazını birlikte kılan iki siyasi liderin kendi aralarındaki söyleşileri nasıl geçti bilmiyoruz ama en azından ikisi de bu memleketin geleceği için hayatlarını vermiş insanlardı. Bülent Ecevit'i de Amerika Birleşik Devletleri'nde öldürülmesi istendiydi. Maalesef araya giren bir polisimiz hayatını kaybetmek zorunda kaldı. Washington'da bir otelden çıkarken yapılan bir saldırıydı bu. Bunlar Süleyman Bey için korunması açısından da çok önemliydi. Ama bunlar hayatlarını feda etmiş insanlardı. Dolayısıyla iki siyasi liderimizin mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Böyle siyasi liderleri bu memleketin geleceğinde de görmek en büyük arzumuz olsun. Sevgiyle kalın dostlar.